Kanalizasyon rögarları neden yuvarlaktır? Kanalizasyon rögarları neden yuvarlaktır? Yuvarlak rögar deliğinin kesit alanının gövdesinin çevresinin uzunluğuna oranı kare veya dikdörtgene göre daha fazladır. Sonuç olarak, performanstan ödün vermeden malzeme tüketimini azaltarak üretim maliyetini düşürebilirsiniz. Sonuç olarak performanstan ödün vermeden malzeme tüketimini azaltarak üretim maliyetini düşürebilirsiniz. Sonuç olarak, performanstan ödün vermeden malzeme tüketimini azaltarak üretim maliyetini düşürebilirsiniz. Yuvarlak şekil, kapağın montajı veya demontajı sırasında kapağın kendisinin kapaktan düşmemesini sağlamanıza olanak tanır. Yuvarlak şekil, kapağın montajı veya demontajı sırasında kapağın kendisinin kapaktan düşmemesini sağlamanıza olanak tanır. Prensip olarak bu sorun, sabit genişlikteki herhangi bir eğrinin şeklini tekrarlayan bir kapak kullanılarak çözülebilir. Ancak tüm olası bu tür şekillerin dairesi teknolojik olarak en gelişmiş olanıdır. Prensip olarak bu sorun, sabit genişlikteki herhangi bir eğrinin şeklini tekrarlayan bir kapak kullanılarak çözülebilir. Ancak tüm olası bu tür şekillerin dairesi teknolojik olarak en gelişmiş olanıdır. Bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın, takipte kalın. Bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın, takipte kalın.